Evde pişmiş sütten peynir yapımı. Gerekli malzemeler: beş litre koyun sütü, bir tatlı kaşığı peynir mayası, iri salamura tuzu, salamura suyunun hazırlanmasında kullanmak için bir adet taze yumurta. Peynirin hazırlanışı. İlk önce süt kaynayana kadar sürekli karıştırılarak pişirilir. Süt kaynadıktan sonra ateşten alınır ve kırk dereceye kadar ılıması beklenir. Bir termometre ile gerekli sıcaklığa gelip gelmediği kontrol edilmelidir. Süt kırk dereceye ılıdıktan sonra bir tatlı kaşığı peynir mayası süte karıştırılır ve yoğurt mayalar gibi mayalanır. Ardından etrafı sarılarak bir saat beklemeye alınır. Bir saat bekleme ardından tencerenin derinliği kadar bir bıçak yardımı ile kıvamlanmış süt iki üç santim kalınlığında küplere bölünür ve üzeri tekrar kapatılarak bir saat daha beklenir. İkinci beklemenin ardından tencerenin içindeki peynir bir önceki kesiklerin ortasından bir defa daha kesilir ve yarım saat kadar son bir beklemeye alınır. Bu bekleme ardından iyice suyunu salmış olan karışım çift kat beyaz tül veya benzeri bir incelikteki süzgeç yardımı ile süzülür. Süzdüğünüz peynir altı suyunu kesinlikle atmayın. Son derece besleyici olan bu su buzlukta saklanabilir ve ardından yapacağınız pasta, ekmek veya böreklerde kullanabilirsiniz. Süzme işlemi ardından bir fırın tepsisinin üzerine ızgara yerleştirilir. Daha sonra tülbent içindeki süzülmüş peynir ızgaraya konulur ve iyice süzülmesi için üzerine ağırlık yerleştirilir. Ağırlık olarak içi su doldurulmuş bir tencere kullanılabilir. Bu şekilde peynir bir gün boyunca süzülür. Süzülen peynir üç dört parmak kalınlığında küplere bölünür. Salamura tuzu bir tabağa dökülür ve kesilmiş peynir küpleri her yüzeyi tuzlanarak cam veya çelik bir tepsiye dizilir. Üzeri streç film ile kaplanan peynirler buzdolabına yerleştirilir ve olgunlaşması için bu şekilde iki gün bekletilir. İki günün ardından peyniri dolaptan çıkartmadan önce salamura suyu hazırlanmalıdır. Salamura suyu için bir tencereye su konulur. Ardından iki üç yemek kaşığı salamura tuzu atılır ve kaynatılır. Su kaynadıktan sonra içine bir adet taze yumurta atılır. Yumurta dipten yukarı doğru yükselene kadar tuz eklenir ve karıştırılmaya devam edilir. Yumurta yükseldiği zaman tuz atımı kesilir, suyun altı kapatılır ve soğumaya alınır. Soğuyan salamura suyu kullanıma hazırdır. Dolaptan çıkartılan peynirler büyük ve tercihen cam bir kavanoza dizilir ve üzerine hazırlanmış salamura suyu eklenir. Kapağı kapatılan kavanoz serin ve karanlık bir yere veyahut buzdolabına yerleştirilir. Evde pişmiş sütten yapılan peyniriniz yenilmeye hazırdır. Kullanmadan önce tuzunu salması için suda bekletildikten sonra afiyetle tüketebilirsiniz.